Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için muhteşem bir tarif hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kaynamış suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Tuzu ilave ettikten sonra iki su bardak tel şehriyeyi kaynamış suyun içerisine ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Ağzını kapatıyorum. Arada bir karıştırıyorum. Tel şehriyeler pişti, sizlerin de gördüğü gibi beş dakikada pişiyor. Ardından tel şehriyeleri soğuk sudan geçiriyorum. Soğuk sudan geçirdikten sonra karıştırma kabına alıyorum. Tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra iki tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, onları da karıştırma kabının içerisine ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Tel şehriye yumurtayı bir güzel karıştırdım. Karıştırdıktan sonra tavanın tabanını tereyağı ile yağlıyorum. Tavanın tabanını yağladıktan sonra yumurtayla karıştırmış olduğumuz şehriyeleri tavanın içerisine yarısını ilave ediyorum ve spatula ile dizliyorum.
Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir güzel dizledikten sonra içerisine ben lor peyniri, maydanoz ve kaşar karışımını ilave ediyorum. Dilerseniz kıyma, patates harcı da kullanabilirsiniz. Gerçekten de hepsi çok güzel yakışıyor. Harcın tamamını ilave ettikten sonra şöyle bir düzeltiyorum. Ardından kalan şehriye ve yumurta karışımını üzerine ilave ediyorum. Ve tekrar spatula ile düzeltiyorum. Güzelce düzelttikten sonra ocağa alıyorum. Kısık ateşte ağzını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Kızarıp kızarmadığını kontrol ediyorum. Şöyle bir salladıktan sonra tekrar ters çeviriyorum. Çevirdikten sonra tavanın tabanını tekrar tereyağı ile yağlıyorum. Yağladıktan sonra tekrar tavanın içerisine alıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Kısık ateşte ağzını kapatıp tekrar kontrol ediyorum. Börek tadında muhteşem bir tarif oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Ocaktan alıyorum.
Gerçekten de muhteşem oldu. Sizlerin de gördüğü gibi. Bıçakla dilimler halinde kesiyorum. Ben sizlere yakından ne kadar güzel olduğunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Sabah kahvaltılarınızda, akşam yemeklerinizde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tarif. Umarım dener ve beğenirsiniz. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Ben sizlere ne kadar güzel piştiğini de yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten de muhteşem oldu. Bu güzel tarifi umarım dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.